Arkadaşlar challenge'ımız başarılı oldu. beş yüz kilometreye tek attık. Abimiz Kahramanmaraş'a gidiyormuş direkt. Yani bu video bu kadar kısa sürdü. Yani böyle şeyler de var yani. Az önce ilk girişini yaptım. Bir dakika sonra abi durdu. Nereye gidiyorsun? Kahramanmaraş'a andırın. Ben de Kahramanmaraş'a gidiyorum dedi. Tek attık. Yani ne yapayım? Daha ne yapayım? Çok düşük bir ihtimal oldu. Video bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Burada çok tatlı bir Güney Amerikalı abinin arabasına bindim. Ya arabanın içinde dört beş tane kedi vardı. Böyle dünyayı geziyormuş, böyle araba kiralıyor falan filan. Ee, çok fazla kedisi vardı. Çok hoş bir abiydi.
Arkadaşlar e, Uruguaylı Diego ile çok tatlı bir yolculuk yaptık. E, çok evet, çok güzeldi. Şimdi benim için fazla yol yaptı. Beni buradan Adıyaman'ın çıkışına bıraktı. Buradan gideceğim. Yok abi sağ olasın, biz otostop çekiyoruz. Neyse, bıraktı. Az bir yolumuz kaldı. Umarım akşama kadar e, Andırın'da oluruz. beş yüz elli kilometrelik otostop challenge'ımız başarıyla sonuçlanır. Bakalım. Şimdi belki... Evet, durmadı. Evet, güzeldi. Kediler vardı üç tane. Sevdim falan onları. Yemek yedik. Güzeldi ya. Sevdim Diego'yu. Muslera'dan bahsettik. Dedim Türkler seviyor. Dedi şey var dedi bir de. Lugano muydu Uruguay'la? Aynen, aynen. Diego Lugano. Dedim evet. O da bizim efsanelerimizden. Vallahi güzeldi. Bakalım az kaldı. Görüşürüz orada. Evet arkadaşlar. Gölbaşı'na geldik. Gölbaşı'na geldik. Böyle bir iki buçuk saat falan bir yolumuz kaldı. Ama yoruldum ya. Hava sıcak. Kahramanmaraş'ın ilçesi Pazarcık'a kadar geldim. Buradan yüz elli kilometre falan var Andırın'a. İnşallah akşama kadar yetişeceğiz. beş yüz elli kilometre otostop challenge. Umarım başarılı olacak. Bakalım. Arkadaşlar Maraş merkezdeyim. Arkamda Kapalı Çarşı var az sonra. Oradan yürüyüp Andırın'a gideceğim. beş yüz elliden kaldı yetmiş. Şimdi yolda fazla zaten vaktim olur. O zaman biraz sohbet ederiz. Evet arkadaşlar kırk kilometre falan kaldı.
Evet arkadaşlar. Yani şu an moralim bozuk. Moralim sıfır yani. <laughs> Yani size şöyle bir ışığı, havanın karardığını gösterecektim. Rüzgardan telefon düştü. O hızda arabadan çatladı. Üzgünüm. Yani nazar mı çıktı diyelim, ne diyelim artık. Sıkıntı şu, çok az araba geliyor ve akşam oluyor. Şu an çok tırsıyorum. Yani ya şey anlamında tırsma. Yani nasıl gideceğim? Burada bakın. Ya şu sıkıntı. Hava kararınca insanlar korkuyor. Bilmiyorum, umarım gidebilirim ama bu telefonumun kırılması kötü oldu. Neyse, inşallah challenge'ımızı şey yaparız, başarıyla bitiririz. Ondan sonra siz böyle bir beğeni, yorum, moral <laughs> yorumları, beğenileri yaparsanız belki bir nebze canım sıkıntısı gider. Bilmiyorum, bakalım. Geliyor bakayım. Rotamızı özetleyecek olursak Batman'da uyandım. Sonra Diyarbakır havalimanının orası. Sonra Diyarbakır'dan çıkmaya çalıştım. Vallahi hiç sevmiyorum büyük şehirlerden çıkmayı. Çünkü araba çok, çok hızlılar, durmuyorlar falan. Ondan sonra Siverek'e doğru e, Diego abimiz aldı bizi. Çok tatlı bir insandı. Bayağı sohbet ettik. O Kahta'ya gidiyormuş. Ama benim benim için Adıyaman merkezden gitti. Ben de Adıyaman'dan giderim. Baktım mesafeler aynı. Hem daha kolay, hiç Urfa'ya, Antep'e falan girmem dedim. Ondan sonra oradan Gölbaşı, işte Pazarcık, Maraş merkez. Maraş'tan da buraya üç dört arabayla geldik işte. Karanlık. Üzgünüm, ekranım falan kırıldı. Dur, teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.